Evet arkadaşlar, doğa yürüyüşüne geldik. Karabağlar Tırazlı Köyü'ne. Anıl kardeşimle birlikte.
Mis gibi hava var, on numara.
Önce bir atıştırmalık yapalım dedik. Evet, birazdan başlayacağız yürüyüşümüze. Önce bir çayımızı içelim. Evet, şu an ormanın içine doğru ilerliyoruz.
Yalnız çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, mantar bulduk. Evet, alalım. Baba gibi maşallah maşallah. Anıl şuna bak Anıl.
Vallahi çok güzel. Kocaman.
Arkadaşlar size tavsiyem, mantardan anlamıyorsanız gidin pazardan alın. Biz daha önceden bildiğimiz için topluyoruz. Bakalım ilk mantarımızı bulduk. Anıl nasıl kardeşim?
Çok güzel. Bol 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 büyük büyük. Mis.
Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Yağmur çiselemeye başladı. Hoppa! Buralar dolu ya. Maşallah maşallah maşallah, bereketli geçecek bugün. Anıl bıçağı versene. Şöyle alttan. Evet arkadaşlar. Mantarımız bu. Demin de söylediğim gibi anlamayın arkadaşlar, pazardan alsın. Anıl var mı o tarafta bir şey? Burada bir tane daha buldum ben. Bakalım. Bugünlük nasibimizi topluyoruz. Taze taze.